Evet, herkese merhaba. Bu hafta sonu sıra dışı bir şey yapacağız ve kişiye özel yatırım önerisinde bulunacağız. Olabilir mi böyle bir şey ya? Ee, bakalım olacak mı? Şimdi efendim e, her hafta elden geldiğince konuşmaya çalışıyoruz. Pandemi başında başladık. Pandemi bitinceye kadar da bu kanal sürecek demiştik. Ee, yani izleme sayısına baktığınızda bir sürü arkadaşım sağ olsun güzel yorumlarda bulunuyorlar. Hani ortalamanın çok altında. İşte takipçi sayımız herhalde on bin, on bir bin falan civarında. İşte videolarda sekiz on bin civarında izleniyor. Bu rakamı başka arkadaşlarla kıyaslayıp düşük bir izleme olduğunu savunan arkadaşlarım var. Sağ olsunlar, kıymet veriyorlar. Ee, bunun takdirini tabii ben yapamıyorum. Yani işin toplamında bir şeyin çok popüler olması çok iyi bir şey olduğu anlamına gelir mi gelmez mi başka bir şey o. Zaten benim asli işimin de bu olmadığını defalarca söyledim. Dolayısıyla çok kişiye ulaşsak ne güzel olur ama ulaşamazsak da yani ne yapalım. Ee, şimdi burada çok zamandır söylediğimiz bir şey var. Diyoruz ki işte haftalık olarak verileri yorumlamaya çalışıyoruz ama aslında işte çok risk almamak lazım. Risk alacağın zaman şunu yapmak lazım. Profesyonel danışmak lazım vesaire vesaire. Ama buna rağmen bazı arkadaşlarım haklı olarak ya işte ben yatırım fonu aldım işte ne yapsam ya da işte altın için doğru zaman mı falan gibi sorular soruyorlar. Şimdi onun için kişiye özel e, yatırım danışmanlığı yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi yatırım psikolojisi tarafında yatırımcıların incelendiği, yatırımcı profillerinin incelendiği bir sürü çalışma var literatürde. Bunların bir kısmında benim de hasbelkader katkım oldu. Benim de çalışmalarım var. Orada çok böyle efsane çalışmalardan, temel çalışmalardan bir tanesi Bernabel'ın ikili modelidir. Bernabel'ın ikili modeli işte yatırımcıları iki gruba ayırır. Yani dünyadaki tüm yatırımcıların şu ya da bu şekilde olması mümkün değil tabii. Yani milyarlarca insan varsa milyarlarca da yaklaşım olabilir ama Bernabel'ın bu modelinde diyor ki ya aslında yatırımcılar ya aktif yatırımcıdır ya da pasif yatırımcıdır. Şimdi niye böyle bir giriş yapıyorum? Şimdi ne yapalım paramız dediğinizde bundan daha önemli bir sahne var. Kendini bil. Yani sizin kim olduğunuz burada önemli. Bu gündemle ilgili konuşacağım ama gündemi bu kadar yakından takip ediyor olup olmamanız da ayrı bir e, inceleme konusu. Kendinizi tanımadıktan sonra. İsterseniz buradan başlayalım. Öncelikle siz nasıl bir yatırımcısınız? Bernabel'ın tanımına göre aktif yatırımcı mısınız, pasif yatırımcı mısınız? Şimdi buradaki ayrım biraz ilkel gelebilir. Çok temel bir ayrım çünkü. Pasif yatırımcıyı şöyle yorumlamış. E, kendi küçük işini yapan, yani kendi adına çalışan küçük işletme, KOBİ diyelim, hayatımız kolay olsun, esnaf diyelim. Ya da profesyonel olarak bir yerde çalışan, yani ücretli çalışan ya da kendi işini yapan ama küçük bir iş sahibi olan. Dolayısıyla makul, düşük, küçük bir geliri olan insanlar. Bunların birikimi de çok yüksek değildir. Dolayısıyla bu grubun risk iştahı çok yüksek değildir. İlk tanım böyle yapmış pasif yatırımcıda. Ve bu insanlar da doğal olarak hani piyasayı her gün takip edemezler, etmezler, etmemelidirler. Ve Bu küçük birikimleriyle ilgili yüksek risk alma iştahından da korkarlar. Bir danışmanlık almak, kendilerince mut-, kendilerini rahat hissettirecek bir danışmanlık almak ve onun etrafında paralarını yönetmeyi tercih ederler. E, aktif yatırımcı olarak tanımlamış olduysa servetlerini yaşamları boyunca kendi kararlarıyla kazanmış olan, hani Türk tipi bir yaklaşımdan müteahhit diyelim. Yani yine kendi işinizi yaptınız ama büyüdünüz, çok para kazandınız. İş yaşamı tarafında çok fazla risk almış olan, dolayısıyla para kazanırken de risk alan ve aldığı riskin sonuçlarına katlanmayı kabullenen grup demiş. Şimdi bu gruba tabii bir görev daha atfediyor. Bunların bir de madem kendileri karar verecek, yani bir danışmana sorsa bile ne yapalım paramız dediği zaman bana güvenip ben kendisine dolar al desem bile hemen yapmayacak. Daha çok bilgi soracak, daha çok araştıracak, bir sürü yere bakacak ve nihayetinde kendi kararını verecek. Ama karar verdikten sonra eğer yanılmışsa da bunun sorumluluğunu üstlenecek. Şimdi aktif yatırımcı, pasif yatırımcıyı tanımlayalım, tanımladık. Bu biraz geride kalmış olan ama bir sürü aracı kurumun kendi kullandığı o bireysel anketlerde filan onun omurgasını oluşturan çalışmalardan bir tanesi. Gelin biz bunun üstüne bir şey daha ekleyelim. Hani az param var, çok param var, parayı nasıl kazandın, risk algısı okey. Bir şey daha var. Piyasaları takip etmeye ne kadar emek vereceksin? Çünkü çok fazla görüyorum internette şöyle bir sohbet var. Diyor ki işte finansal özgürlük. Abi işte ben şu kadar lira param oldu, bununla borsaya girdim, finansal özgürlüğümü kazandım. Bir yerde çalışmıyorum, kendi kendime patron oldum. Yani okey ama hani o köşeye atmış olduğunuz parayı bankaya yatırsaydınız yıllık belli bir getiri vardı değil mi? Mesela yüz bin lirayla ben ayırdım borsada işlem yapacağım dediğinizde aslında yüz bin liranın alternatifi, yani bu yıl yüz bin lirayla başladığınızda aslında örnek veriyorum on yedi on sekiz bin lira zaten faizden para kazanacaktınız. Dolayısıyla yüz binde borsaya girdiyseniz bir kere on yedi bin ekside başlıyorsunuz. Yani on yedi on sekiz kazanabilirdiniz. Fırsat maliyeti vardı. Onun üstüne bir şeyler kazanacaksınız. Kazanacağınızı umarak bu işe girdiniz. Bu arada bu işe vereceğiniz emek yerine bir yerde maaşlı çalışarak da üç beş bin kazanacaktınız aylık diye gidersek, o zaman örnek veriyorum ayda üç dört bin lira, yılda kırk sekiz bin lira zaten bir yerde çalışsam maaş alırdım. Üste bir de zaten yirmi bin liraya yakın ben faiz kazanacaktım bu yüz bin liraya. Yuvarlak rakamları söylüyorum. E o zaman abi elli yetmiş bin falan zaten kazanıyordum. Bunun yerine ben borsaya girdiysem o zaman yüz bin lirada yetmiş bin lira kazansam çok da muazzam bir finansal özgürlük falan olmadı. Yani aynı yere geldik. Onun için buradaki hikayede gerçekten ne beklediğinizi, ne kazanabileceğinizi ve bunu kazanmak için ne kadar emek ayıracağınızı e, ön plana koyma, çıkarmanız lazım. Şimdi bazı arkadaşlarım bana soruyorlar. Yani ben anlatıyorum, konuşuyorum, yıllarca bu işi yaptım. Abi sen ne yaptın? Geçen hafta ne yaptın? Kuru ne yaptın? Ya diyorum abi bir yanlış anlaşılma olmasın. Ben pozisyon alıyorum ve sonra bir şey yapmıyorum. Yani ben trader değilim ve bundan keyif de almıyorum yani. Hani çok daha yaşım gençken aldım. Hani bir heyecan meyecan falan aran arkadaşlarım vardır. Ama bir yerden sonra Yani heyecan duymak için geleceğiniz son nokta belki de piyasa olmalı. İlk nokta değil. Çünkü burası değil mi? Kendinizi tanımak için çok pahalı bir mecradır demiş finansın büyüklerinden birisi. Yani kendini tanımak için buraya gelmek bu, bu pahalı bir mecra. Sen kendini tanımış olarak buraya geleceksin ve paranı bir şekilde pasif olarak yönetiyor olman lazım. Şimdi bu girişi, uzun girişi niye yaptık? Aktif yatırımcı mısınız, pasif yatırımcı mısınız? Adını koyalım. Ha, aktif yatırımcıysanız ya beni izleyeceksiniz, onu izleyeceksiniz, öbürünü izleyeceksiniz ama bunlar da yetmez. Her gün piyasayı takip edeceksiniz. Bunun toplamında da ortalamanın üzerinde kazanmak. Risksiz getiri oranı mevduat gibi, bono gibi onun üzerinde kazanmak. Virgül pasif yatırımcıdan da fazla kazanmak lazım. Doğru mu? Çünkü bu kadar emek verip pasif yatırımcıyla aynı parayı kazanıyorsanız emeklere yazık oldu. Peki pasif yatırımcı ile ilgili önerimiz ne? Şimdi pasif yatırımcı ile ilgili durumda şöyle aslında bakarsanız yine aynı noktadayım. Ben bu parayı köşeye koydum ve kendi işlerime bakıyorum ne iş yapıyorsam. Yani buna bu kadar emek ayırmak istemiyorum. Ayırmak, ayırmak zamanım da yok. Bu köşeye attığım rakam üzerinden de mevduattan daha fazla kazanmam lazım. Yoksa mevduata para yatırdım. Hiç onu bile düşünmezdim. Peki mevduattan ne kadar fazla kazanmalıyım? Şu kadar, bu kadar. Bundan sonra belli dönüşlerde karar almak. Mesela bizim geçen sene başımıza geldiği gibi değil mi? Yani Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Naci Ağbal geldi. Dedik ki arkadaşlar unutun her şeyi. Geç borsaya, geç tahvile, dövizle her şeyden çık. Bu dönüş noktasıydı. beş ay civarında görevde kaldı. beş ayın sonunda tekrar Merkez Bankası Başkanı değişti. Dedi ki ne yapıyoruz? Unutun borsayı, geçin dövizli bir şeye. Şimdi bunlar makro döngüler. Bu döngüleri yakaladıysan zaten devamında örnek veriyorum. Çok iyi alsatla borsada ortalama ne bileyim yirmi sekiz kazanacaksan bu yöntemle yirmi üç kazandıysan bence süper. Yani ekstra beş için o kadar emek koymak istemezdim mesela ben. Koymak istiyorsanız da doğru karardır. Şimdi bunları niye söylüyorum? Bugün için döngü de eğer pasif yatırımcı için döngü aşağı yukarı belli. Buradan sonra ben döviz kurlarında aşağı doğru böyle çok sekizlerin altına falan gelmesini beklemem. Niye? Memlekette döviz yok. Doğru mu? Rezerv yoku konuşuyoruz. Turizm gelecek mi gelmeyecek mi Rusları bekliyoruz. Dur bakalım ne olacak şeklinde bekliyoruz. E bunun dışında ihracat dışında ortada başka bir e, girdi kalemi de görünmüyor. O zaman dövizin çok fazla düşmesini beklemem. Ama ben dövizi aldım abi dokuz altmış satacağım diye girdiyseniz bu trade'tir. Dövizi aldım ben on beş lira olacak diyorsanız bu umutla tahminle saçmalık arasında bir şeydir. Yani ne yaptığınızı da biliyor olmanız lazım. Anlatabiliyor muyum? Onun için pasif yatırımcıysak eğer, ben beni takip eden insanların çok büyük bölümünün benim gibi pasif yatırımcı olduğunu varsayıyorum. Çünkü trader zaten benim bu dediğim üzerinden çarşamba günü bir şey yapmayacak demektir. O zaman pasif yatırımcıysanız şöyle bakmanız lazım. Ne ucuz şu anda? Bugün ucuz olan şey ne? Bir önceki cumayı hatırlayınız. Toplantı öncesinde, NATO toplantısı öncesinde kur gevşemişti değil mi? sekiz otuzlara gevşedi ve geçen cumartesi ne dedik biz? Valla sağa sola borcu olan varsa alın fırsatı. Çünkü niye gevşediği belli değil. Aa içeriden haber almışlar, görüşme iyi geçecekmiş falan. Arkadaşım Amerika orası ya. Bizdeki gibi olmaz öyle. Merkez Bankası Başkanı görevden alınacak diye haber alıp bir önceki gün borsayı çakmaya benzemez bu iş. Amerika'dan haber alamazsın. Alamadın nitekim. Ne oldu? Aa meğerse kötü geçmiş. Hop tekrar oldu sana sekiz yetmiş beş. Dolayısıyla şunu söylüyorum. Yani burada Bu kadar yakından takip edilebilir bir şey değil o taraf. Ve siz eğer buradaki hikaye üzerinden de şöyle devam edecekseniz, yani belli vadede devam edecekseniz ben diyorum ki döviz çok fazla gevşemez. Ama aynı hikaye yine overshoot sekiz yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş sekiz, yetmiş, yetmiş beşe geldi. Şu anda siz de ben de hepimiz biliyoruz ki, yani en azından ben biliyorum ki önümüzdeki on beş gün içinde dolar T L kuru bu gördüğü seviyeden daha aşağı bir seviyeyi görecek. sekiz ellili bir rakamları bence görecek. Dolayısıyla tradersanız hop yapıştınız belki de sekiz yetmişten ama sakin bekliyorsanız diyoruz ki ya biraz döviz tut. Ne kadar tutayım? Yani portföyün belli bir kısmını döviz tut ve satma yani. sekiz yetmiş beşe çıkacak, düşecek, inecek filan. Çünkü biz şu andaki beklentimiz sekiz otuzdan alıp da yetmişe satmak idiyse aktif yatırımcıydık. Ha, değilsek o zaman biz bir ucu dövizli deyip duruyorum ya. Yani, e, altın olabilir, işte gümüş seviyorsanız gümüş olabilir, efendim, e, Eurobond fonları olabilir, Eurobond'un kendisi olabilir, döviz fiziken olabilir. Bunlar portföyünüzün bir bölümünü oluşturmalı. Çünkü şu anda bizim ülkemizde döviz kurunu düşürebilecek çok fazla silah kalmadı. Hatta daha fenasını söyleyeyim, faiz bile hassasiyetini kaybetmiş durumda. Bakmayın siz sürekli mevduatların yüzde elli dördü döviz, kırk altısı T L, aman Allah'ım ne kadar döviz var diyoruz. Mevduatların o kadar. Mevduat olmayanlar ne oldu? Yani bankadan dövizini çekip altın alan, eve götüren, dolarını eve götüren, dolarını yurt dışına çıkaran, Eurobond alan, bunlar hesaplarda yok. Yani bunları dikkate aldığınızda yüzde elli dördü döviz değil. O sadece bankadaki mevduatların elli dördü döviz. Döviz çok daha yüksek miktarda döviz var vatandaşın elinde. Ve sizce ben dolar aldım abi ne olur olmaz diye eve götüren gösterge faizle Merkez Bankası sürpriz şok etkisi yapsaydı mesela on dokuzdan on dokuz buçuğa çıkardım. Aa, beklentilerin ötesinde filan. Ne olacaktı? Bu adamlar dövizini getirip bozacak mıydı? Sanmıyorum. Bence vatandaşın bu anlamda faize olan hassasiyeti kayboldu. Hepimizin bildiği güvenin gelmesi lazım. Güven dediğiniz şey de üç vakte kadar gelmez. Yani üç gün, üç haftada falan bu işler olmaz. Daha radikal bir şey olması lazım. Zaman alacak. O zaman millet dövizini bozmaz. Çatır.
E millet dövizini bozmazsa döviz de düşmez. O zaman buradaki hesaba göre biz önümüzdeki günlerde döviz kurunun acayip düşmesini beklemiyoruz. Acayip artmasını bekliyor muyuz? Bence çok bile arttı. Yani biraz daha yukarıyı görebilir ama şu anda gördüğümüz geçen yani cuma günü gördüğümüz kapanış fiyatlarından daha aşağı seviyeleri ben önümüzdeki on beş gün içinde göreceğimizi beklerim ama dövizin aşağılara çok düşmesini de beklemem. Sözün özü bu. Peki ilk cümleye geri dönüyorum. Eğer pasif yatırımcıysam, çünkü tekrar edeyim, aktif yatırımcıysanız zaten her şeyi takip edin, kendi stratejinize göre alın satın. Ama eğer ben pasif yatırımcıysam portföy tutacağım ve devam edeceğim. İlk bloğu oluşturduk, dövizli bir şey çünkü düşmesini beklemiyoruz. Peki uzun vadeli bakıyorsam ne yapacağım? İkinci kalem çok ucuz kalmış olan bir şey. Çok ucuz ne kaldı memlekette? Yani gram altın çok mu ucuz değil, döviz çok mu ucuz değil, yani euro çok mu ucuz değil. E, ucuz çok da bir şey kalmadı. Altın arttı falan filan. E, bence borsa ucuz kaldı. Çok zamandır da bunu söylüyorum. Bir sürü arkadaşım böyle halka arz peşinde koşan arkadaşlarım oldu. İşte BIST yüz dışındaki kenarda köşede kalmış kağıtlardan çok para kazanıp baba kağıtlar söylendiğinde onlar çok kazandırmıyor diyenler de oldu. Ama gelinen nokta şimdi yabancı bir hareketlenme yaptığı zaman o kenardaki köşedeki kağıtlara gelmiyor. Bankalara geliyor. Dolayısıyla bence bankalar ucuz kaldı.
Kısa dönemde toparlanmaz ama köşeye para atıyorum diyenlerdenseniz ya da on sekiz yaş altında B E S başlamış. E, ben işte oğluma kızıma B E S yaptıracağım minimum on yıl falan diye başlıyorsanız o zaman bırakın on yılı, iki üç yıl içerisinde bu kağıtlar çok yukarı seviyelere bence gelir. E, orta uzun vadede ucuz kalmış olan şey bence bizim memleketteki hisse senetleri. Tekrar ediyorum ki kısa vadede hareketlenmeyeceğini bekliyorum. Ee, bir de bizim bu yani Eurobondlarımız aslında dünyada baya baya eşsiz kaldı. Ülkemizdeki kocaman kocaman bankaların ve şirketlerin batmayacağını düşünüyorsanız bence batmazlar. O zaman bizim yüzde hala yedi getiren banka kağıtlarımız var. Dolar bazında yıllık. Bu kağıtları almak bana hala cazip geliyor. Orta uzun vadeli bakıyorsak yani dövizin düşmesini beklemiyorum ve dolar bazında yüzde altı yedi dünyada yok. O zaman bunlar durur. Ama bu kağıtların biliyorsunuz bir kısmının iki yüz bin nominal falan almak lazım. Yüksek montanlı. O zaman da bunların getirisinden biraz vazgeçip yatırım fonu üzerinden bunlar alınabilir. Bu arada Amerika'daki faiz arttırımı üzerinden de yabancı kurumların E T F'lerinin, yabancı kurum E T F'lerinin, yabancı, e, yabancı yani hisselerden oluşan E T F'ler ya da yatırım fonlarının da hala bir süre daha yüksek getiri sağlamaya devam edeceğini varsayıyorum. Ama her zamanki lafımı tekrar edeyim. Müthiş fırsatların olduğu bir dönemden geçmiyoruz bence. Çok fazla risk var. Ee, bu kadar riskin arasında sörf yapıp yüzde üç beş kazanmaya oynamak bayağı tehlikeli. Yani ben, benim gördüğüm en sağlam ürünlerden biri altın bile bu kadar kısa vadede, yani bin dokuz yüz iken iki bin beklerken bin sekiz yüze falan birkaç gün içinde gelebiliyorsa, e, müthiş fırsatlar e, bence yok. Pozisyonu korumakta fayda var diye düşünüyorum. Hele ki bir de e, farklı siyasi gerginliklerin de olduğunu görüyoruz. Yani işte daha tatsız şeylerle çıkacak gibi böyle kasetler var, filmler var, ses kasetleri var filan. E, bunlar biraz daha tatsız noktaya doğru da götürebilir. NATO toplantısından da aslında bir şey çıkmadı. Yani bir şey çıkmadı. Çıkan şey Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Suriye'ye kimseyi, Suriyelileri buraya yollamayıp o kapıda tuttuğu için. İki, Türkiye'ye teşekkür ediyoruz Afganistan'daki görevi aldığı için. Yani maalesef bize biçilen roller o kadar harika roller değil. Dolayısıyla yabancının gelmesi de biraz daha var ama geldiğinde borsa üzerinden ve bankalar üzerinden gelecek diye düşünüyorum. İyi bakın kendinize.